Yağmurlar düşerken körpe bağına, süzülür damlalar gül yaprağına. Takılıp gurbetin hüzün ağına, bir sen mi solarsın hasret çiçeğim? Sarıp dikenlere gönül acını, indirme başından ümit tacını. Rüzgarda savrulan ipek saçını, bir sen mi yolarsın hasret çiçeğim? Estikçe başından gurbet yelleri, okşarsın hasretle açan gülleri. Mutluluk seyrinde eski günleri, bir sen mi anarsın hasret çiçeğim? Dalıp anıların buruk seyrine, gözyaşı dökersin hasret nehrine. Yediğin ekmeği gurbet zehrine, bir sen mi banarsın hasret çiçeğim? Denizler dalgalı, alınlar sisli, yollar sıra sıra engel dizili. Herkesin ateşi içinden gizli. Bir sen mi yanarsın hasret çiçeğim? Seller feryat eder, dağlar ses verir. Bir ömre bir sevda sanma az gelir. Şimdi her gönülde bir ah yükselir. Bir sen mi ağlarsın hasret çiçeğim?
Coşkun akan seldim, duruldu kalbim. Gurbet eller gezdim, yoruldu kalbim. Aşkın hançeriyle vuruldu kalbim. Bir sen mi kanarsın hasret çiçeğim? Bir tek sen değilsin hasretlik çeken, gizli köşelerde boynunu büken, sılada sevdalar gül gül iken, bir sen mi ağlarsın hasret çiçeğim? Can Nuri'yim, nice canlar canıyım, diyar diyar gezen garip arıyım. Gurbetin hasretin en kör yanıyım. Bir sen mi dolarsın hasret çiçeğim?